Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Öncelikle güzel bir haberle videomuzu açalım. Liderimiz RM'de Kore'ye sağ salim dönüş yaptı. Böylece tek bir üyemiz Suga Amerika'da kaldı. O da Instagram'da attığı fotoğrafa göre saçlarının yanlarını kazıyıp siyaha boyamış. Basketboldan sonra da kediciğimizin dövüş izlemeyi de sevdiğini öğrendik. Çünkü özel bir organizasyona dövüş izlemek için katılmış. Üyelerimiz Amerika'dayken çekimleri tamamlanan Yaya Geçidi dans şovları sonunda yayınlandı. Programda da tatlış mizansenler yapılmış ve üyelerimiz bu skeçlerde yer almış. Örneğin size en büyük sahneyi ayarladım diyen Corden'a RM biz 50 bin kişilik SoFi Stadyumunda sahne aldık. En büyük sahne bir gaz istasyonu yanı mı dedi. Corden arabalara tereyağı dağıtırken de Suga şarkının yalnızca tereyağla ilgili olmadığını söyledi. Üyelere dans edecekleri koreografiyi gösterirken de beğenmeyip kendi aralarında utanç verici dedikten sonra J-Hope nasıl dans etmesi gerektiğini gösterdi. Taehyung'a sorulan yolda dans etmek anlam ifade ediyor mu sorusuna sanmıyorum cevabı verdi. Bu ve benzeri birçok sahnede verilen cevaplar aslında üyelerimizin söyleyeceği şeyler değil. James Corden biraz BTS'i kibirli gibi göstermiş olsa da sadece senaryo gereği bunları söylüyorlar. Neyse, gelelim tatlış anılara. RM'in şarkı bitince dekoru çekerkenki heyecanlı hali ve bir anda değişen şu yüz ifadesi benim en sevdiğim anlardı. Ayrıca Taehyung'un koşarken düşmesi, Jimin'in yetişemeyince Corden'ın sırtında devam etmesi ve Jungkook'un da bir anda kendini atlete bağlayıp şu koşuşu da sosyal medyada birçok kişinin dikkatini çekti. Hem bu tarihi ana tanıklık edenlerin hem de BTS'in çok keyif aldığı bir program oldu. Ayrıca BTS YouTube'un 2021 etkinliğinde de çok farklı bir şekilde sizlerin karşısına çıkacağız dedi. Ve Minecraft versiyonlarıyla BTS Butter performansını gerçekleştirdi. Her iki programın linkini de aşağıya sabitliyorum. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. Hoşçakalın jelibonlar.